Herkese selamlar. Need for Speed Underground iki modifiye serimizde modifiyelemediğimiz tek bir araba kalmıştı. Nissan Sentra. Bugün onu modifiye edeceğiz. Bu arada modifiye serimiz on yıldızlı olarak ve ibretlik modifiye serisi olarak, yani arabaların tipini kaydırdığımız seri olarak devam edecek. Yavaştan modifiye işlemine başlayalım. Direkt body kitlerle başlıyoruz. Mantis gayet güzel duruyor. Mantis'i yapıştıracağım. Daha sonrasında geldik rüzgarla. Bu sefer daha farklı bir rüzgarlık tercih edeceğiz. Şöyle sırayla ilerleyelim. Bak bu gayet güzel olabilir. Slingshot'ı aldım. Daha sonrasında kaputa geldik. Kaputu birazcık abartacağız. Roof scoop'u ikili şekilde ayarlayacağız. Duallerden seçeceğiz. Şöyle güzel bir şey bulduğumda yapıştıracağım. Bu olabilir. Farlara geldik. Sırasıyla hemen bakalım. Hoşumuza gidene yapıştırırız. Topix gayet güzel oldu. Stop farları bir inceleyelim. Güzel bir şey varsa yapacağım. Yoksa stok bırakacağım. Ki stok kalsa daha iyi olabilir. Daha sonrasında geldik dikiz aynasına. Şöyle hafiften oval bir şey daha iyi gider. Egzozları bu sefer abartmayacağım. Şöyle ikililerden seçeceğim. Geldik jantlara. Five Zigen'in direkt ilk jantını alacağım. Bu arabaya gayet güzel gidiyor. Sırada motor parçalarımız var. Motor parçalarını fullerken bir yandan da size Underground iki modifiye serimiz hakkında bilgi vereyim. Dediğim gibi artık arabaların hepsini bitirdik ama hem on yıldızlı seri devam edecek hem de arabaların tipini kaydırdığımız daha eğlenceli diyebileceğim ibretlik modifiye serisi devam edecek. Şöyle doğalgazı da bir yandan yapıştıralım. Onun dışında tabii Most Wanted ve diğer Need for Speed serileri ya da Forza Horizon modifiye serileri gelmeye devam edecek. Şöyle frenleri de yapıştırdık. Ağırlık azaltımını yapıyoruz. Son olarak da sıra geldi turboya. Artık arabayı iyice güçlendirdik. Arabanın rengini ben açık mavi düşündüm. Şöyle metalik açık maviyi yapıştırdım. Jant rengini ayarlayacağız. Şöyle mor tonlarında bir şey yapabiliriz. Kaliperlerin rengini de belli olması açısından kırmızı yapacağım. Motor parçalarını da yine aynı şekilde şöyle mavi tonlarında yapabiliriz. Egzoz rengine karışmıyoruz. Vinyl'lara geldik. Buradan ilk olarak on dokuz A'yı seçeceğiz. Tabi yine kendimiz bir set oluşturacağız. Çünkü bu arabaya bence diğer vinyl'lar çok güzel gitmiyor. Buranın rengi mor olabilir. Daha sonrasında top layer'dan Gator'ı seçiyoruz ve bunun rengini de beyaz yapacağız. Camlara yazı yazmaya geldi sıra. Bu sefer farklı bir yazı tercih edeceğiz. Genelde Bride yazardık ama bu sefer Falken yazacağız. Arka cama da aynı şekilde Falkenleri yapıştırdık ve sıra geldi artık kapılara yazı yazmaya. Bride'la başlıyoruz. Clutch Masters'ı aldım ve Duloc alacağız. Bence gayet güzel bir kombinasyon oldu. Aynısını yine diğer kapıya da yapacağız. Son olarak da Duloc'ı aldık. Hemen şöyle arka taraflara da Japan Tuning yazılarını yapıştıracağım. Sağ tarafa da aynısından yapıştırdım. Ve vinyl setimiz gördüğünüz gibi hazır. Bence gayet güzel bir vinyl setimiz oldu. Şimdi hemen gösterge ayarlamamız lazım. Şöyle sade olanı alacağım ve rengini mavi yapacağım. Daha sonrasında burayı şöyle sarı tonlarında, yeşil tonlarında yapacağım. Ve son olarak da ibrenin rengini de kırmızı yapacağım. Neonumuz mor tonlarında olabilir. Vinyl'la uyumlu olması açısından daha iyi olur.
Engine Neon da ekleyelim hadi bu seferlik. Normalde on yıldızlı serisinde ekleriz ama şöyle beyaz bir tane ekledim. Camların rengini koyu mor yapabiliriz. Hem vinyl'la hem de neon'la baya bir uyumlu olmuş olur. Xenon sekiz bin K farları yapıştırdık. Nitro olarak da yine mor tonlarında bir şey ekleyeceğim. Burada artık sanırım işimiz kalmadı. Hadi bir kapılara el atabiliriz. Böyle biraz daha artistik şekilde açılabilir. Ve modifiyemizin sonuna geldik. Arabanın ilk hali gördüğünüz gibiydi ve daha sonrasında bu hale çevirdik. Bence baya baya güzel oldu. Hemen şöyle bakalım. Modifiyesini baya bir beğendim. Aslında oyundaki en sevmediğim arabalardan biri ama bu haliyle gayet sevdim diyebilirim. Siz de yorum yazmayı unutmayın. Yavaştan yarışlara geçebiliriz. İlk yarışımıza geldik. Drag yarışıyla başlayacağız. Çok güzel kalkış yaptık. Overrev değildi bu arada. Oyun yine eyyam yapmaya devam ediyor. Good shift'i aldık. Fena değiliz. Perfect'i kaptık. Perfecto Mundo. Sola kır. Şu elemandan biraz nos cukkalayabilsek güzel olurdu. Hadi oğlum bas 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 bas. Bırak lan artık nosu alalım. Çatlattım nosu. Ve son anda gelen birincilikle gördüğünüz gibi farkı koyduk elemanlara. Ve circuit yarışına geldik. Tek turluk bir circuit yarışı olacak. Dolaylı yoldan aslında bir sprint yarışı bu. Şöyle nosla birlikte kalkışımızı yapalım. Bas oğlum bas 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 bas. Hyundai Coupe çık, harcarım seni. Devam. Şuradan dönebilir miyiz acaba duvardan destek alıp? Döneriz be. Birazcık çakallıklar yapmamız lazım yani. Kariyerde zorlanıyorsanız eğer siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. Zorluk hard'da. Drag yarışında da öyleydi. Arabayı tam olarak test etmek için hard'da açıyorum zorluğu. Güzel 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 güzel. Buradan aradan geçemeyiz. Sakin. Son anda sıyırdık. Az kalsın yine bir kazmalık yapacaktım orada. Düzlüğe çıktık bile. Birazdan arabanın bir performansını ölçmüş oluruz burada. Çatlattım nosu. Ha gayret. Yani üç yüzü rahat bir şekilde görüyor gibi. Bence oyundaki en dandik arabalardan biri Sentra tip olarak kesinlikle öyle ama performans anlamında da çok iyi bir araç değil. Tekrardan nosu çatlattım. Bunu derken de adamlara üç saniyelik farkı takmışız da. Baba yine proluğunu gösterdi. Bas oğlum bas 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 bas. Sakin. Az bir şey doğalgazı açtım. Hem çok yakmasın. Soldan mı gideceğiz buradan? Soldan gideceğim. Daha kestirme. yüzde seksen altıdayız artık. Hata yapmazsak net bir şekilde birinci olacağız. Ters şeritten gelen arabalara dikkatli olmamız lazım. Bas. Allah kahretmesin ya. Bak yine son anda bir tane araba çıktı karşımıza. Ama yine bir kırkla birinci olduk. üç saniyelik farkı da taktık. Sırada drift yarışı var. Yine en zor haritada dört yüz bin yapmaya çalışacağız bakalım. Bu arabayla ne kadar olur bilmiyorum ama. Haydi oğlum ver yana. Drift anlamında rezalet bir araç gibi duruyor şu anlık. Bayağı bildiğiniz dümdüz dönüyor. Ve hemen toparlıyor direksiyonu.
Güzel güzel. Aynen öyle işte. on yedi bini kaptık. Bu arabayı seven varsa mutlaka yorumlara yazsın. Ben bu arabadan nefret ediyorum ya. Tipi baya baya kayık. Yani oyunda olmasa da olurmuş. Keşke bunun yerine Honda S iki bin falan olsaymış. Ver yanı koçum, güzel. seksen dört bini kaptık. Devam ediyoruz. Bonus tabi sol tarafta gördüğünüz gibi X beş olunca çok daha hızlı puan kasmak mümkün. Bir de bu arabayla rekor falan kırıyormuşum. Amma güzel olur ha. Kendime kapak yapmış olurum. Ver yanı. Çok güzel. Aman bozma, dur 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 dur, sakin. otuz bine gidiyoruz derken yirmi dokuz binde kaldık. Yine büyük bir drift alanına geldik. Çok güzel. yüz bini çaktık bu sefer. Çıkışında da şöyle bir elli bini çakarsak güzel olur. Şu anda kaç puandayız? üç yüz altmış üç bin puan. Çok güzel. Daha yüzde ellideyiz bu arada. bir milyona gider miyiz lan acaba? Bak şu an kıllanmaya başladım. Arabanın drift performansına sövdük ama en iyi puanı bununla yapacağız galiba. Yavaş yavaş, sakin sakin. Gazdan elimi çektim. elli bin daha kaptık. Şu anda birinciliğe oturduk bile. Çok güzel. Güzel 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 güzel. Lan bu arabanın performansı bayağı iyiymiş ha. Tipini de bayağı bir düzelttik. Yani kariyerde aslında kullanılabilir. Tabi sprint yarışlarının bazılarında sizi bayağı zorlar. Birazdan zaten Street X yarışı da yapar. Aracın bir viraj performansına da bakmış oluruz. on bir binden sonra spin attık, yakışmadı. Bragne hocama yazar. yüzde seksen dörtteyiz artık. Ver yanı koçum benim biraz daha. Artık biraz risk almanın zamanı yani. Zaten birinciyiz. beş yüz elli beş bindeyiz. Oğlum şaka gibi lan. Beklediğimden daha iyi ya performans. Güzel güzel. Bozma. Hemen topladı kendini yine ve beş yüz seksen dokuz bin gibi güzel bir puan aldık. Yani kariyerde olsa rahat bir şekilde bu bölümü geçebilecekmişiz. Yavaştan aracın bir de viraj performansına bakalım. Geldik Street X yarışına. Önümüzde Nissan Skyline, yanımızda R X yedi ve tam önümüzde de Infiniti varmış. Dön dayı. Oo, arabanın dönüşler rezalet gibi duruyor bu arada. Zorluk yine aynı şekilde hard'da. Evet, arabanın dönüşler biraz sıkıntı. Yani tabii Toyota Corolla kadar iyi olmasını beklemiyordum ama Mustang gibi olmasını da beklemiyordum açıkçası. Şöyle hafiften bir el frenini çektim. Bas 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 bas, yetişiriz biz buna ya.
Önümüzde zaten üç tur var totalde. İlk turu tamamlamaya bayağı bir yakınız. Yani Street X yarışlarında sizi zorlayabilir. Çünkü dönüşleri öyle ultra hızlı değil. Ha gayret, ha gayret yakalayacağım oğlum seni, dur. Sen hata yapacaksın, her türlü yapacaksın. Yapay geri zeka seni. Bas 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 bas. Şuna bir çarpabilsem var ya direkt zaten. Lan lan lan, Allah kahretmesin. Devam. Hızlanmış olduk, sıkıntı yok. Her türlü geçeceğim bunu. Güzel. Yine birinci sırayı aldık. Adam yine geldi. Baş belası gibi bir şey çıktı herif. Dayı bir çık, gözünü seveyim. Bir çık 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 çık. Rezil etme bizi. Son tura geldik artık. Şöyle erken frenajla rahat bir şekilde döndük. Bas oğlum bas. Adamın zaten motor sesi geliyor bize derken tekrardan birinciliği aldı. Biri daha geldi, bizi kaydırdı. Oğlum puşt musunuz lan? Adamın yaptığı harekete bak işte. Need for Speed Underground iki ve muhteşem yapay zekası. Yani bunlara karşı çirkeflik yapmadıkça birinci olmak zor. Özellikle böyle hardta yarışıyorsanız muhtemelen üçüncü ya da dördüncü şekilde bitireceğiz artık. Yalnız şunlara küfür etmeden bak. Söylüyorum, küfür etmeden yapay geri zeka için yorumlarınızı da bekliyorum yani. Birazcık Bragne'ye destek çıkalım. Arabanın viraj performansı çok çok kötü değil. Çok iyi de değil. Kariyerde ben olsam tercih eder miyim? Kesinlikle tercih etmem. Ama tabii sizin de zevkinize kalmış bir şey. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.